Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere en havalı beş top kaldırma tekniği göstereceğim.
'Cause you got me holding, holding.
Arkadaşlar bu videoyu futbol sahasında yapmamamın nedeni biraz freestyle videosu olduğu için biraz sokak futbol havası yapmak istedim ve o yüzden sokakta çekmek istedim. Umarım hoşunuza gider. Daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Arkadaşlar beş numaralı hareketimizde topu iki ayağımızın arasına kıstırıp sıçrayış yapıp havada dünya turu yapacağız. Aslında çok basit bir hareket ama belki dünya turunu yaparken zorlanabilirsiniz. O yüzden parça parça çalışın. İlk başta topu ayağınızın arasına alın, kıstırın, zıplayın. Sonra dünya turu çalışın, sonra ikisini birleştirin arkadaşlar. Topu ayağınızın arasına kıstırdıktan sonra ne kadar yükseğe atlarsanız o kadar hareketi basit ve etkili yapabilirsiniz. Ve aynı zamanda ne kadar yükseğe sıçrarsanız hareket o kadar havalı gözükecektir. Arkadaşlar dördüncü hareketimizde ise topu güçlü ayağımızla diğer ayağımızın parmak ucuna, bak burası çok önemli arkadaşlar, parmak ucuna çarptırıp çok klas bir şekilde topu kaldırabilirsiniz. Ama dikkat edin, parmak ucuna gelsin, topuğa falan gelirse kalkmayabilir. Yani parmak ucuna geldiği zaman hem topu çok rahat kaldıracaksınız hem de çok havalı gözükecek. Tak tak, mükemmel bir hareket. Aynı zamanda gerçekten söylediğim gibi çok da havalı. Arkadaşlar geldik üçüncü hareketimize. Bu hareketimiz bana göre beş ve dördüncü harekete göre daha klas ve daha havalı. Güçlü ayağımızla topun üzerinde bir kez ayağımızı sürdürüp geri bir diz hamlesiyle dizimizi sert bir şekilde vurup topu çok rahat bir şekilde havaya kaldırabiliriz. Bu hareket dediğim gibi beşinci ve dördüncü harekete göre bana göre daha havalı. Kesinlikle çalışın ve uygulayın. Bol bol tekrar yapın. Hemen harekete geçelim.
Yeah, yeah, yeah.
Arkadaşlar geldik ikinci harekete. Bu hareketi aranızda kullanan kesinlikle vardır. Buna yüzde yüz eminim. Sadece ben bu harekete dünya turu ekleyerek hareketin güzellik ve etkileyicilik oranını iki kat arttırdım. Yani hareket yaptıktan sonra dünya turu ekleyerek gerçekten çok havalı ve etkili bir şekilde hareketi dışarıya yansıtabilirsiniz. Harekete geçecek olursak arkadaşlar, güçlü ayağınızla topu çok rahat bir şekilde diğer ayağınızın iç kısmıyla yukarı kaldırıp yere vurdurup hemen peşinde topu kontrolünüze aldıktan sonra bir iki kez sektirin, sonra dünya turu. Hareket bu kadar basit. Zaten izleyince daha çok kavrayacağınıza inanıyorum.
Arkadaşlar geldik son hareketimize. Son hareketimiz de dördüncü hareketimize benziyor. Dördüncü hareketimizde topu güçlü ayağımızla diğer ayağımızın parmak ucuna vurdurarak kaldırmıştık. Bunda ise güçlü ayağımızla diğer ayağımızın topuk kısmına, ama bu sefer güçlü ayağımızı topuğuyla topuk kısmına vurduracağız. Yani topuklar çalışacak bu harekette. Çok etkili ve çok klas bir hareket. Siz de hareketi izleyince zaten kavrayacaksınız. Bir top alın arkadaşlar. Gidin çalışın. Bol bol yapın. Sonra zaten alışacaksınız ve artık hiç zorlanmadan tek seferde tak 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 yapacaksınız. Size güveniyorum. Yeter ki çalışmayı bırakmayın arkadaşlar. Çalıştıkça her şey olacaktır.
Girls with their nails done. I think the girls with their nails done. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir videomu. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki bu tarz videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Benden hangi tarz videoları istediğinizde yorum kısmına yazabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.